Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bölümüyle tekrardan karşınızdayız. Arkadaşlar az önce kayıt almıştım. Geçmiş yani. Kuşatma yapmıştık. Geri çekildik sonradan. Bu sefer daha fazla kişiyle ancak biraz atama şey yapacağım. 2 dakika. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi ben buradaki herkese emir veriyorum. Beni takip edin hepiniz. Gelin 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 gelin. Gidiyoruz hemen aslanlar. Bu sefer alacağımıza eminim. Bu sefer net alacağız. Onda eminim. Bu sefer alırsak büyük şan ve şöhretimiz olacak. O iyi olur yani. Hala gemi duruyor lan orada. <laughs> Gelin bakayım hepiniz. Gelin gelin gelin. 55 kişi kalede var garnizon. Çok fazla. Hadi oğlum bak, alt edeceğiz bunları. Erlendur. Reis Kalf ve Reis Siegfried. Hadi gelin aslanlarım. Alt edeceğiz bunları. Bunlar ne lan? <laughs> Daha kapıyı bile onarmamışlar. <laughs> Ama gülmeyin dostlar. Yani şu an mühim bir savaştayız he. Kaç kişi? 24. Gelin bakayım. Haydi bismillah. Oyunumun içine edildi. Saldırın oğlum, saldırın, harbi diyorum. Bam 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 bam. Bu sefer var ya, kaleyi alamayacağız ha, haberiniz olsun arkadaşlar. Baksanıza hep bizimkiler öldü. Esir düşeceğiz bu savaşta zaten. Esir düşülüp satılacağız ve bitecek. Wessex Kalesi'nde satılacağız yani. Kral A50'ye gidileceğiz. Baksanıza arkadaşlar, güp güçlüler. Kaç kişi kaldık? 15 mi?
Savaşın! Kaçmayın! Savaşın dedim size. Ya direkt bunlar gitsin de şey sanki kaçıyorlarmış gibi olsun. Kaçmayın. Tamam. Tamam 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 tamam. Tamam dur tamam. Tamam. Tamam, zindana atıldım. Hemen demir parmaklık. Şöyle yapacağız. Saman. Balyası değil, buğday buğday. İki tane buğday, bir tane de su olacak. Su kovasını koyabiliyoruz. Yere item koyabilme modu ekledim ya. Şöyle 1, 2, 3. Ha, kötü oldu. Savaşı kaybettik zaten. Direkt hapsediliyoruz böyle. Ve bam. Artık hapisteyiz. Direkt envanteri siliyorum. Elveda eski envanter.
Şimdi biz sadece böyleyiz zaten. Pasif pozisyona geri dön. Artık böyle duracağız. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.